Şimdi buranın siyahını yapalım.
Sen hangisine karar verdin?
Hiçbir şey yaptırmıyordu. Çok kızıp duruyor. Kıçını kaldırmıyor diyor.
Nasıl işte? Gel.
Zaten öbürü niye olursa bırak. Bence de iki hafta kaldı. Hiçbir şey yapmıyor. Bir aydan beri.
Şey ya, o da bir
Ablaya söylersin karar verdi. Bir ayda bak.
Mitos Derneği'nde. Ceyda. Bir şeyler yapalım diye geldim. Bunları da yapacak şu an en kolay şey.
Var ya, birini bir uca bundan uzun bırakıyorsun. Birini bir uca, birini bir uca. Tabii. Onun tabii. Ama tabii şimdi atıyorum. Birisinin üst gövdesi daha ağır oluyor. O yüzden üst gövde olanı
Açıklamada öğrendim.
Geldi akşam.
25 Çocuk Köyü'ne hoş geldiniz. Bugün burada Çocuk Hakları Şenliği'ni yapmak için sizlerle bir aradayız. Öncelikle açılış konuşmasını yapması adına Dernek Yönetim Kurulu Başkanımız Yasemin Tümkaya Karakara'ya mikrofonu uzatıyorum. Buyurun hocam.
Şenliğimize hoş geldiniz. Şenliğin gerçekleşmesinde emeği geçen herkese, bütün gönüllülere, burada olan çocuklara, ailelere, sevgili derneklerimize, sivil toplum örgütlerimize ve herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım keyifli bir gün geçireceğiz hep birlikte. Öncesinde birkaç hatırlatma rica ediyorum. Girişte bir kayıt masamız var. Orada özellikle çocukların görüntülerini almak için bir onay verirseniz.
Kayıt yaptırırsanız çok sevinirim. Eğer gönüllümüz olmak, -25 ailesinin bir parçası olmak istiyorsanız, gönüllülük formu için de yine kayıt masasına yönlendiriyorum sizi. Sivil toplum örgütü olarak bizim Eskişehir'de 10. yılımız. Bu sene keyifle 10. yılımızı kutluyoruz. Kuruluş amacımız çocuğa şiddeti önlemek ve çocuklar için haklarına ulaşabildikleri daha yaşanılabilir bir dünyaya katkı sağlamak. Bu sayede 41 üyemiz, 300'e yakın gönüllümüz, 3 ayrı şehirdeki merkezlerimiz ve Türkiye'deki birçok çalışmalarımızla çocuklara ulaşmaya, hakları yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Böyle bir şenlikte destek oldukları için ben İngilizce Test ekibine çok teşekkür ediyorum. Hemen masaları şurada sol tarafta. Ekip olarak buradalar, bilgi alabilirsiniz. Bunun dışında bugün burada alanda bizimle olan bütün derneklere çok teşekkür ediyorum. Ve sizlere de dernekleri tanıyıp ilginiz doğrultusunda bilgi almanız, gönüllüleri olmanız ve sivil topluma katkı sunmanızı bekliyoruz. Programla ilgili bilgi vermesi için Ahmet Hocam'ı davet ediyorum yanıma. Bir programı anlat sonra. Ahmet.
Evet, tekrardan merhabalar. Biz bugün stand etkinlikleri yaparken aynı zamanda yan tarafta oturumlarımız olacak. İlk oturumu Çocuk Hakları oturumunu 8 Basamak Çocuk Derneği gerçekleştirecek. 14.30-15.30 aralığında. Daha sonra Akut Afet Farkındalık oturumu yapacak. 15.30-16.30 arasında. Ve son olarak Genç Düşünce Enstitüsü Çocuk ve Gençlik Katılımı oturumu gerçekleştirecek. Aynı zamanda burada Kresten Topband, piyanoda Mustafa Er, Mustafa Çakır ve Armağan Hanım beraber müzik etkinlikleri gerçekleştirecekler, sahne alacaklar. Diğer tarafta Ebru Sanatı, heykel atölyesi, anahtarlık yapımı gibi birbirinden renkli, eğlenceli atölyelerimiz olacak. Ben şimdi tekrardan Yasemin Hocama veriyorum mikrofonu.
Bu süreçte lütfen duyuruları takip edin. Etkinliklerle ilgili sürekli buradan bilgi geçiyor olacağız. Dediğim gibi gönüllülük ya da bağışçılık için kayıt masamıza davet ediyorum sizi. Eğer ilginizi çekiyorsa, çocuklar için daha güvenli bir dünyaya katkı sunmak istiyorsanız ve gün içinde de fark ettiyseniz ikramlarımız, müzik dinletilerimiz, oyunlarımız ve birçok etkinliklerimiz var. Ve büyük bir emek, büyük de bir çabanın ve aynı zamanda da kaynağın sonucu. Ana sponsorumuz olan İngilizce Test ekibine tekrar teşekkür ediyorum Mustafa Bey. İyi ki varsınız diyorum. Daha nice etkinliklere birlikte diyorum. Mesajı veriyorum. Al. <laughs> Buyurun Mustafa Bey.
Tamer. Evet, ismim Tamer. Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi rica etsem şöyle 1-2 dakika odaklansak buraya. Çünkü biraz kargaşa var. İster istemez netleştirelim biraz. Aslında şeyi de pamuk şekeri biraz sonra verecektik. Herhalde dayanamadı çocuklar. Evet. Arkadaşlar ben Ahmet Bey yanıma gel. Kahramanımızı alalım yanımıza. Evet. Arkadaşlar Ahmet Bey'le biz yaklaşık birkaç hafta önce tanıştık. Eksi 25 Derneği'nde görevli. Yönetim Kurulu Başkanımız Yasemin Hanım'la daha yeni tanıştık. Tanışma sebebimiz şu. Kızım Tuana 15-16 yaşlarında bir kızım var. Burada Eksi 25 Derneği'nde çocuklara yönelik gönüllü bir program yapıyor. Tamamıyla gönüllü bir program arkadaşlar. Onlara İngilizce öğretiyor. Daha 16 yaşında. Ben kendim de bir İngilizce kursu işletiyorum. Belki duymuşsunuzdur Eskişehir'de. İngilizce test yabancı dil kursu. 16 yıldan beri hizmet veriyoruz. İlk başlarken çocuklara yönelik başladık arkadaşlar. 2009 yılında çocuklara yönelik İngilizceyle ciddi bir adım attık Eskişehir'de. Şu anda da çocuklarımız büyüdü. Bugün bir tanesini gördüm mesela. Alkım Çelik asker olmuş. Askerden resim koymuş. Bayağı büyümüşler. Üniversiteyi bitirip çoluk çocuğa karışanlar var. 16 yıl tabii bayağı bir nesil yetiştirdi. Şimdi de Eksi 25'te tanışma şansını elde ettik. Ben burayı çok beğendim. Çok güzel bir alan. Çok güzel şeyler yapılabilir. Ahmet Bey'le heyecanlandık. Dedik ki bir şey yapalım hemen hızlı bir şekilde. Bir hafta içerisinde arkadaşlar bu programı planladık. Aslında çok kısa bir süre. Ciddi destek de aldık sivil toplum örgütlerinden. Ben de dönüyorum size çekin böyle. <laughs> Kusura bakmayın. Herkes görsün diye dönüyorum. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar şöyle özetleyeyim. Burada bayağı bir fazla sayısını bilmiyorum sivil toplum örgütü var. Bu arkadaşlarımız gönüllü. Ahmet Bey davet etti, Yasemin Hanımlar yani kurum olarak davet ettiler, kuruluş olarak. Bu arkadaşlarımız gönüllü size etkinlikler yaptıracaklar çocuklarınıza. Onun için siz şöyle bir göz gezdirip çocuğunuzun ilgisi hangisini çekiyorsa o gruba takılabilirsiniz arkadaşlar. Bu bir. İkincisi şuraya dikkat çekiyorum. Şu köşe, sol köşe arkadaşlar İngilizce köşesi. Burada yaklaşık 8 tane İngilizce öğretmeni şu anda yabancı arkadaşımız buraya misafir geldiler. Sizin çocuklarınızla vakit geçirecekler. Dilerseniz hem kendi kurumumuzdan hem de misafirlerimizden çocuklarınızı alıp İngilizce köşemize buyurun. Hem İngilizce konuşsunlar hem onları tanıyın hem de etkinlik yaptırın arkadaşlar. Üçüncü konu çok önemli. Yiyecek ve içecek ikramlıklarımız var en önemlisi. Burada daha önce Anadolu Üniversitesi'nde şeflik yapmış olan Atilla Ustamızı davet ettik. Atilla Usta şöyle bir el salla. Şöyle bir... Evet, Atilla Usta size arkadaşlar çok güzel pilav yaptı. Hatta yanında tavuk da var.
Ayran almaya gittiler şimdi. Ayran da geliyor. Birazdan arkadaşlar tavuk, pilav ve ayran ikramımız başlayacak. Bu ikramlıkları da şöyle oldu. Dün muhabbet ederken Korkmaz Otomotiv var Ayhan Bey. Onunla otururken dedi ki benim de bir tuzum biberim olsun. Bize sponsor oldu. Yani şu an yiyeceğiniz tavuklu pilavın ve içeceklerin de sponsorluğunu o aldı kendisine. Teşekkür ediyoruz. Geldim bilmiyorum. Birazdan gelir herhalde kendisi de arkadaşlar. Diğer şeyleri de biz karınca karınca kendimiz yapmaya çalıştık. Bir de pamuklu şeker dağıtıyorlar galiba.
Patlamış mısır ve pamuk şeker.
Patlamış mısır ve pamuklu şeker de var arkadaşlar. Hemen gel sen buraya. Evet, bunu da Seher miydi? Sahra arkadaşımız ve kendi kuruluşu olan, hangi kuruluş?
Sahra Organizasyon.
Sahra Organizasyon. İkramlık arkadaşlar. Her şey çocuklar için. Programın ismi Çocuklar Haklı.
Çocuk Haklı Şenlik.
Evet, çocuklar haklı bence. Şöyle bitiriyorum arkadaşlar. Çok konuşmak istemiyorum. Şimdi çocuklarla yola çıkmıştım ben. Ve çoğu zaman böyle bir veliler gelip bana şey yaparlar. İşte hocam çocuklar bizi dinlemiyor, şöyle oluyor, böyle oluyor, ders çalışmıyor falan filan. Ben hep şunu söylüyorum, çocuklar haklı diyorum. Çünkü çocuklara biz ne verdik ki ne istiyoruz? Ondan dolayı arkadaşlar çocuklar bizim her şeyimiz. Onlara bir şeyler verelim, yapalım, edelim. Her şeyimizi değil mi arkadaşlar? Ondan sonra bir şey bekleyelim diyorum ben. O yüzden tekrarlıyorum. Her şey çocuklar için, çocuklar haklı. İnşallah güzel bir gün olur. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Haber Bey, öğrendim. Alandaki sivil toplum kuruluşlarından bahsetmek istiyorum ve göstermek istiyorum size. Evet, gelen sesten rahatsız olduğum için <laughs> uzak tutuyorum. Bu tarafta Eskişehir AB Derneği var. Gördünüz mü bilmiyorum, gösteriyorum. Alkışlayabiliriz onları, bizimleler bugün. Teşekkürler. Hemen devam ediyorum. Oyun alanımızın hemen sağ tarafında Akut ekibi bizimle birlikte, arama kurtarma ekibi. Selam diyoruz. Hemen yanlarında Dorlion Arama Kurtarma ekibi bizimle. Eğer sanatla ilgileniyorum diyorsanız Eskişehir Toplum ve Sanat Derneği Etos bizimle, yanında hemen. Ziyaret etmenizi öneririm bütün standları. Hemen yanlarında eğer diyorsanız ki bir çocuk olarak haklarımı savunmak, katılımı öğrenmek istiyorum, 8 Basamak Çocuk Derneği. Türkiye'nin birçok yerinde çocuk hakları ve başvuru mekanizmalarıyla ilgili eğitimler veren devler onlar. Yanlar var. Selamlar. Devam ediyorum. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı hemen yanında standımızla hoş geldiniz. Tiyatro Dejavu ekibi yanlarında ve hep bizimleler.
Şurada Ebru Sanatı.
Ebru sanatı için Rüken Hocam hemen kapımızın önünde. Selamlar diyoruz.
Ve içeride birbirinden farklı.
Devam ediyorum. Hemen kayıt masamız. Onun yanında İngilizce test ekibi.
Hatıra fotoğrafı yeri.
Hatıra fotoğrafı yerimiz var burada. Lütfen fotoğraf çekip bizi etiketlemeyi unutmayın. Şenliğimizi.
Çeker misin fotoğrafı?
İngilizce testin etkinlik alanı. İlginizi çekiyorsa İngilizce çalışmaları için buraya. Hepimiz için keyifli bir gün olması dileğiyle arkadaşlar. Çok eğlenin.
Var mı sende? Balonları bağlayalım. Bağla. Balonlarımızı bağlayalım. Bağla. Hadi. Sen balon aldın mı? Sonradan geldi. Sayı söyle. Atmayın, yere atma. Çöpe at. Çöpe at. Şişirip bağlar mısın? Zıpla. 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 Bitti mi? Hadi bir daha. Havlu. Havlu gel. Tekrar halka devam var. Bileklerini bir daha. Evet, buraya geliyoruz. Zıpladın mı? Hadi zıpla, buradan götür. Utaç. Zıpla. Zıpla. Tamam mı? Hadi bir daha. Atıyorum. Yakala. Haydi.
Hangi renk istiyorsun? İki tane renk söyler misin? Mavi. Tamam. Yaklaş biraz bana.
Şapkalı arkadaştan sonra sen varsın. Şapkalı arkadaştan sonra sen geçersin.
Şöyle altına koyacaksın.
Yani seni bugün aradıklarında devlet kayıtlarında.
Diğer rengin neydi?
Ben memurum, bana başka iş yapmıyorum.
Aynı şekilde yapacaksın. Biraz önce yaptığın gibi.
Aşkım, 480 bin Türk lirasına kadar arızi iş yapabilirsin.
Hamza.
Böyle bir acente var. Bunu da bir anne baba evladı.